Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklığınızı telefonunuza bağladıktan sonra ses gelmeme sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Öncelikle önerebileceğim ilk şey ses oynatıcınızı yeniden başlatmanız. Diyelim ki Apple Music, Spotify ya da tarayıcınızda müzik dinliyorsunuz. Sadece uygulamayı ön bellekten kaldırın ve tekrar açın. Şimdi kontrol edin. Belki de bu sorununuzu çözecektir. Ayrıca bu uygulamanın en son sürümüne sahip olup olmadığınızı kontrol etmenizi öneririm. Bu yüzden App Store veya Play Market'e gidin, kontrol edin ve güncellemediyseniz güncelleyin. Eğer bu da işe yaramadıysa bir sonraki adım olarak kulaklığınızda en son yazılım sürümünün olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Şimdi SOUNDPEATS uygulamasını açın ve kulaklığınızı uygulamaya eklerseniz benim sahip olduğumla aynı menüyü göreceksiniz. Şimdi sol üstteki 3 çizgiye tıklayın. Ve burada donanım yazılımını yükselt seçeneğimiz var. Üzerine dokunun. Ve güncellemeleri kontrol ediyor. Ve bana en son yazılım sürümüne sahip olduğumu söyledi. Eğer sizde yoksa en altta indir seçeneğini göreceksiniz. Sadece üzerine dokunun ve güncellemeyi sizin için yükleyecektir. Eğer bu da işe yaramadıysa ya da en son yazılım sürümüne sahip değilseniz bir sonraki önerim cihazınızı yeniden başlatmanız olacaktır. Yani ben bunu telefonumla kullanıyorum. Telefonumu yeniden başlatmalıyım. Ve sonra eğer bu da işe yaramadıysa kontrol edin. Son olarak yapmamız gereken şey fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak. Fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak için kulaklıklarınızı şarj kutusuna koymanız ve kutuyu kapatmamanız gerekiyor. Yarığı açın. Şarj kutusunun ön tarafındaki bu bağlantı düğmesine LED ışığı yanıp sönene kadar basılı tutmanız gerekiyor. Beyaz olarak iki kez. Öncelikle çalışma moduna girdi ve işte burada elimde ve sonra basılı tutmaya devam ediyoruz. 1, 2, şimdi parmağımızı bırakabiliriz. Ve ilk olarak bu kulaklıkları telefondan kaldırmamız gerekiyor. Yani ayarlara gidin. Ardından Bluetooth ve burada cihaz listesindeki kulaklığınızın yanındaki bilgi simgesine tıklayın. Sonra cihazı unut ve cihazı unut. Ve hepsi bu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.